Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Canangül, Ayşegül gibi bitişik. Bugün farklı bir formatla karşınızdayım. A101'den yaptığım alışverişleri göstereceğim. Sabah erkenden gidip alacak olduklarımı aldım. Aynı gün içinde de videoyu çekip sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi şöyle akrilik yünlerden aldım. Bunlar %100 akrilik. Nerede yazıyordu? Şöyle göstereyim. Bunlar üçlü paket halindeydi. Şöyle. Böyle üçlü paketi 28 liraydı. Yani dokusu aslında benim çok hoşuma gitmedi ama berede, atkıda kullanabileceğiniz bir ip. Benim asıl hoşuma giden bu kadife ipler oldu. Çok güzel. Bunlardan da bir şeyler örmek istiyordum kanalda. Yine birlikte bir şeyler yaparız. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Bunun da tanesi, hemen bakıyorum. Bunun da tanesi 12 liraymış. Ben şöyle iki farklı renk aldım. Bunlar tekli satılıyor bu arada. Tanesi 12 lira. Böyle pompon aparatlarından aldım. Bunun daha önce kanalda nasıl kullanıldığını göstermiştim. Ona da sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz eğer nasıl kullanıldığını bilmiyorsanız. Bunlar çok pratik ürünler. Ben çok seviyorum kullanmayı. Hem fazla ip harcamanızı engellemiş oluyor, hem de çok daha basit, çok kısa sürede yapmış oluyorsunuz. O yüzden seviyorum. Şöyle punch kasnağı vardı. Bunu A101'den almadım ama aynısıydı. Eğer siz de punch yapmayı seviyorsanız ya da başlamak istiyorsanız yakında ben de çok güzel bir punch içeriği hazırlıyorum sıfırdan. Alabilirsiniz. Bence gayet güzel. Bunlar punch için özel kasnaklar. Şu yükseklik kucağınıza aldığınızda bacağınıza, elinize batırmanızı engelliyor. Buradaki kasnaklar çıkabiliyor. İki ayrı kasnağı var. Bu şekilde. Biri küçük, biri büyük. Bunun da sanırım fiyatı 30 liraydı. Emin olmak için bakıyorum. 24 liraymış. Bence gayet iyi piyasaya göre fiyatı. Şöyle çelik misinalı şişler vardı. Benim elimde kalınları yoktu, onları aldım. Şöyle 6, 4 ve 5 numara almışım. Bunlar da güzel. Örgü öğrenleriniz yoksa zaten beni izlemiyordur. <laughs> Bilmeyenler için bunları yakalarda kullanıyoruz genellikle. Yaka kısmını örmek için. Bu da güzel, kullanışlı. Bununla da öreriz kanalda bir şeyler. Yine şöyle punch iğnesi aldım. Bunu niye aldım? Bunu kanalda beraber inceleyelim diye aldım. Aslında benim evde punch iğnelerim var. Onları da size göstereceğim. Bunu Mine Karin yazdığı için aldım. Orijinalliğinden çok emin değilim. Normal punch iğnesinden biraz daha küçük duruyor. Ama Mine Karin'in orijinal iğneleri internette baktım 70 liradan aşağı yoktu. Bu 30 liraydı. Kanalda beraber deneyelim diye aldım. Bu punch iğneleri zaten hepsi standart. Bu şekilde 3 tane iğnesi çıkıyor içinden. Bu şekilde. Şu en kalını. Bunlar birbirine çok yakın duruyor ama şu biraz orta kalınlıkta, bu en incesi. Bunu da deneriz. Şöyle şu iğnenin içine gözüküyor mu bilmiyorum. Çok ince bunlar. Şöyle iğnenin içine ip çekmek için kullanıyoruz bunu. Bunları detaylı bir şekilde punch serisinde anlatacağım zaten. Bir de şöyle örgü aparatları vardı. Bunların ben yeni almadım. Bunları önceden almıştım. Elimde olduğu için almak istemedim. Ama elimdekilerden size anlatayım neler olduklarını. Şu pompon aparatı. Ama ben bunu hiç kullanmadım. Çünkü bu daha pratik. Bunlar şöyle yakından göstereyim. İçi çıkıyor bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunları biz kullanırken şöyle orta büyüklükte olanı göstereyim. Bu şekilde tutuyoruz. İpi içinden doluyoruz. Yine şu orta kısmından kesip pomponu yapıyoruz. Ama bunun için ipinizi belli bir uzunlukta kesmeniz, ucuna iğne takıp buradan böyle dolamanız gerekiyor. O yüzden ben bunu pek sevmiyorum. Yani bana çok kullanışlı gelmiyor. Şunlar saç örgüsü için. Şöyle saç örgüsü daha önce yaptıysanız bilirsiniz. 3-4 tane ilmeği bırakırız, çaprazlama geçiririz. Burada ilmeği kaçırmamak için bunu takıyoruz. Ben bunu da daha önce hiç kullanmadım. İçinden bir de şöyle yün iğneleri çıkıyor. Bunlar da gayet kullanışlı. Hatta ben bunu bayağı bir eğip bükmüşüm. <laughs> Çok kullandım. Bir de şöyle ilmek belirleyici.
Bunlardan ben kanalda bayağı kullanıyorum. İzleyenleriniz varsa zaten aşinadır. Genellikle amigurumi de kullanıyorum. Benim bu aldıklarım dışında amigurumi ipleri, makrome ipleri vardı. Benim elimde çok olduğu için onlardan almak istemedim. Ama koton ipleri gayet iyi duruyordu. Dokusu iyiydi. Bir de kaneviçe setleri vardı. Aslında onlardan almak istiyordum. Ama benim istediğim desende bulamadım. Bu ayçiçekli bir desen vardı kataloglarında. Onu bulamadığım için almadım. Aslında kaneviçeyi de denemek istiyordum. Daha önce yapmadım kaneviçe. Evet, genel olarak A101 alışverişim böyleydi. Kısaca toparlayacak olursak, yani ben yünleri pek beğenmedim ama bere, atkı örecekseniz yapabilirsiniz. Bunlardan pek kazak olacağını zannetmiyorum ben. Kadife ipler güzel. Bunlardan alabilirsiniz. Kasnak güzeldi. Punch kasnağı. Punch iğnesi daha denemedim ama yani bir sorun çıkacağını zannetmiyorum. Bu da gayet iyi duruyor. Bu alışverişte benim favorilerime gelecek olursak ben bu kadife ipleri çok sevdim. Bir de bu pompon aparatı. Bunun kullanması gerçekten çok pratik, çok kullanışlı. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu güzel. Valla bu videoda ne kadar belli bilmiyorum ama gerçekten çok <laughs> heyecanlandım. Bu tarz bir video daha önce hiç çekmemiştim. Eğer siz de beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Kanalda şimdiye kadar 43 tane video paylaşmışım ama bu tarz bir video ilk kez paylaşıyorum. O yüzden acemiliğimden dolayı kusura bakmayın. Eğer bu içeriği sevdiyseniz aşağı yorumlara bekliyorum. Bu tarz yaptığım ucuz yün alışverişlerini, kumaş alışverişlerini bu şekilde videoya çekebilirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.